Büyükçekmece Gölü, Marmara Bölgesi'nde İstanbul ili Çatalca yöresinin güney kesiminde bulunur. Göl, İstanbul'un içme suyu kaynağı olarak kullanılmaktadır. Göl yapılan yapılarla derinleştirilmiştir. Gölün deniz ayağına bir baraj yapılmıştır. Büyükçekmece Gölü, İstanbul'un Avrupa yakasında Çatalca ve Büyükçekmece ilçeleri arasında kalan göldür. Uzunluğu yedi kilometre, genişliği iki kilometre, en derin noktası yağışlara göre üç buçuk metre ile sekiz buçuk metre arasındadır. Büyükçekmece Gölü, Çatalca yöresinden güneye doğru inen Karasu Çayı'nın denize döküldüğü yerde oluşmuş sığ bir kıyı gölüdür. Gölün üzerinde Mimar Sinan eseri çok gözlü tarihi köprü olan Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü bulunur. Büyükçekmece Gölü'nün Marmara Denizi ile birleştiği yerde Büyükçekmece Barajı yer alır. Barajla deniz arasında hafif tuzlu bir göl, su odacıkları ve sazlıklar bulunur. Gölde balık da tutulur. Gölde eskiden otuz tür balık varken günümüzde on beş tür balık kalmıştır. Göl adını köprü olmadığı zamanlarda üzerinde yer alan çekmece adı verilen elle çekilerek karşıya geçmek için kullanılan salların büyük olmasından alır. Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü'nden büyük değil, daha küçüktür. Büyükçekmece Gölü'nün bulunduğu ova daha büyüktür.